Bu toprakların hala bizim olduğunu unutursun Ertuğrul Bey.
Sultanımıza haraç ödeyerek de olsa bu makamları işgal ettiğinizi iyi bilirim.
Bu toprakların hakimi hala benim Ertuğrul Bey.
Bu kale nice oyunların, tuzakların, şerrin yuvasıydı. Ettikleri zulümler ancak kendi kanlarıyla temizlenirdi. Çok şükür zulüm karanlığını yok ettiğimiz bu yerde şimdi adaletimizin güneşi doğacak.
Karacahisar'dan vurduğum bu darbe sadece Nikea'yı değil, Konstantiniye'yi de sarsacaktır.
Bu fetih daha büyük yurtların kapılarını açacak demiştim beyim. Şimdi ne demek istediğini daha iyi anlarım.
Seni hudutlar zapt edemez dediydim beyim. Gayrı herkesler göreceği evvelallah.
Eyvallah kardeşlerim. Alplerin gözleri kulakları açık olsun. Ortalık durulana kadar tedbirli olmak icap eder. Ortalığı bir kolaçan edesiniz. Bakalım ne var ne yok.
Beyim, burada kilitli bir sandık vardır.
Getirin hele Bamsı.
Eyvallah beyim. Turgut kardeş.
Geldim kardeş, geldim.
Ya Allah.
Buyur beyim.
Acep hazine mi saklamıştır bu kör tekfur? <laughs>
Turgut.
Hadi bismillah.
Zağlı gök pusatım.
Demek elinde tutarmış o kör tekfur.
Seni burada ilk karşılayan Gök Pusat'ın oldu Ertuğrul Bey.
O soysuz pusatından dahi ne korktuysa beyim. Kitli sandıklara saklamış.
Hay maşallah.
Belli ki beni öz pusatımla yenmeyi hayal ederdi. Lakin hayallerini kabusa çevirdim. Şimdi töre gereği onun tahtını kılıçlayacağım. Zalimin celladı adalettir. Hak geldi, batıl zail oldu.